Herkese merhaba arkadaşlar, Excel 751 eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben eğitmeniniz Salih Hocaoğlu. Bu videomuzda Dumbbell Chart'ı nasıl yapabileceğimizi öğreneceğiz. Arkadaşlar bu grafik karşılaştırmalı veriler için kullanılan ve danışmanlık şirketleri tarafından da sıkça kullanılan bir grafik türü. Excel'de direkt built-in olarak, yani tek tıkla elde edebileceğimiz bir grafik türü değil ama gerçekten hoş gözüken ve karşılaştırmayı çok net bir şekilde önümüze sunan bir grafik. Arkadaşlar bu grafikle birlikte birçok şablon grafik elde edebileceğiniz ileri grafik paketine sahip olmak isterseniz açıklamalardaki linkten temin edebilirsiniz. Bu pakette arkadaşlar bu dosya size geliyor ve içerisinde birçok grafik türü var. Raporlarınıza dahil edebileceğiniz hazır bir şekilde, şablon bir şekilde, örneğin bullet grafiği var. Buradaki değerleri değiştirdiğiniz zaman grafikte otomatik olarak güncelleniyor ve siz raporu direkt ekleyebiliyorsunuz. Burada birçok grafik türü var. Hepsinden üzerinden geçmeyeceğim. Hızlıca şöyle göstermiş olayım. Bu grafiklerdeki tabloları değiştirdiğiniz zaman grafikte otomatik olarak kendini güncellemiş oluyor. Bu şekilde piktogram grafikler, polar chart grafiği. Çünkü bu grafikleri arkadaşlar direkt built-in tek düğmeyle elde edebileceğiniz grafik türleri değil. Bunları da uğraştıktan sonra elde edebiliyorsunuz. Hazır bir şekilde elde etmek isterseniz bu dosyayı indirebilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte dumbbell chart'ı nasıl yapabileceğimizi öğrenelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir tablomuz var. Tablo özelliğini kazandırdım ve 2022 ve 2023 yüzdeleri burada var. Seviye diye bir yeni bir sütun açıyorum ve 12'den 1'e kadar sıralıyorum. Bunun önemini grafiği tasarlarken göreceğiz. Evet arkadaşlar, hemen bunun yanına bir fark sütunu açmamız gerekiyor. Eşittir diyerek 2023 verisinden 2022 verisini çıkaracağım fakat başına eksi koymam gerekiyor. Bu grafiği tasarlarken önemli bir detay olacak. Bunu da istersek Ctrl Shift 5 düğmesine tıklayarak yüzdeye çevirebiliriz. Hemen yanına da arkadaşlar etiketler şeklinde bir sütun açacağım ve tüm değerleri eşittir 0 yapıyorum ve 0 yazacağım. Bu da eşittir 0 yazmamın sebebi kullanıcı eğer buradaki tabloyu böyle genişlettiği zaman buralarda 0 gelmesi. Eşittir demeyip statik bir değer girseydim kullanıcı yeni bir satır açtığında buraya gelmeyecekti 0 değeri. Şimdi arkadaşlar herhangi boş bir noktaya tıkladıktan sonra ekle sekmesinden şuradaki menüden arkadaşlar dağılım grafiği ekleyeceğiz. İlk baştaki dağılım grafiğini ekleyebiliriz. Ekledikten sonra veri seç düğmesine tıklıyorum ve burada verilerimi ekleyeceğim. Ekle düğmesine tıklıyorum arkadaşlar. Seri adımız 2022, seri X değerleri 2022'deki veriler, seri Y değerleri ise arkadaşlar seviyelerimiz olacak. Böylelikle 2022 verilerini tamam diyerek ekliyorum. Bir kere daha bir seri daha ekleyeceğim. Seri adımız 2023, seri X değerleri 2023'teki değerler, seri Y değerleri ise arkadaşlar yine seviyelerimiz olacak. Tamam düğmesine tıkladığımız zaman arkadaşlar tekrar tamam tıkladığımızda böyle bir grafik elde ediyor olacağız. Plot grafiği arkadaşlar, bu grafik türü aslında X ve Y ekseni, şuradaki Y ekseni, buradaki de X eksenini dikkate alarak noktayı yerleştiriyor. Koordinat gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bizim Y değerlerimiz, bunlar da X değerlerimiz oluyor ve noktayı o yere yerleştiriyor.
Şimdi bu iki noktanın y değeri aynı olduğu için, 5 olduğu için y değerleri aynı seviyede kalıyor. İşte bu seviye sütununun ortaya koymamın sebebi bu. Peki arkadaşlar, aradaki çizgiyi nasıl yapacağız? Bunu da hata çubuklarıyla yapacağız. Bunun için şuraya tıklıyorum arkadaşlar. Sağdaki noktaya tıklıyorum. Artı düğmesine tıklayarak hata çubuklarını arkadaşlar ekliyorum. Aşağıdaki aşağıya bakan kutubu seçip arkadaşlar delete'ye tıklayıp siliyorum. Hata çubuklarının detaylı bazı biçimlendirme yapacağımız için seçip diğer seçeneklerine tıklıyorum arkadaşlar. Böyle bir pencere geldi. Buradan gitmeyelim. Üzerine iki defa tıklayalım ve biçimlendirme paneline gidelim. Burada arkadaşlar eksi seçeneğini seçeceğim. Çünkü sadece bu tarafa bakan kısmın kalmasını istiyorum. Ve ucu açık şeklinde kalsın istiyorum. Şuradaki şey tırtıklı çizgiyi istemiyorum arkadaşlar. Ve değerli arkadaşlar, hata oranı diye bahsettiği ayarı da özel seçeneğini seçip değer belirtiyorum ve buradaki farkları seçiyorum arkadaşlar. Burada tabi pozitif hata değeri değil. Burası şöyle bir kalabilir. Bir yazalım. Fakat negatif hata değerleri arkadaşlar farklarımız olacak. Şunları da silelim. Tamam'a tıklayalım. Evet, tam olarak istediğimi elde edemedim. Burada biraz benim de kafam karışmıştı. Artıya tıklayalım, olacak mı? Şurada biraz karıştıracağız arkadaşlar. Peki eksi olmadıysa şuradaki başındaki eksiği kaldırıp deneyelim arkadaşlar. Evet, şimdi elde ettik. Farkı ortaya koymamızın sebebi de değerli arkadaşlar, tahmin edebileceğiniz gibi bu çizginin tabii ki de uzunluğunu ayarlamak. Şimdi biz bunlara, turunculara hata çizgisi ekledik ve negatif olanı ekledik arkadaşlar. Örneğin bunu dikkate alalım. 7 şunu. Burada arkadaşlar 15'miş. %15 farkı 15 bulmuşuz. Buradaki hata çubuğu eğer pozitif yönde bıraksaydık şöyle olacaktı. Sağ tarafa doğru %15'lik bir çubuk olacaktı burada. Çizgi olacaktı daha doğrusu. Fakat biz negatif yönde dediğimiz için buradaki kısım seçilmiş oldu arkadaşlar. Çubuk yani çizgi sol tarafa doğru yönlendi ve tam olarak mavi yuvarlığa kadar kendisini uzattı. Peki arkadaşlar, şimdi de y eksenine bizim gerçekten kategorilerimizi yazmamız gerekiyor. Bunun için de farklı bir teknik kullanacağız. Grafiği seçtim. Grafik tasarımından veri seç dedim arkadaşlar ve yeni bir seri ekleyeceğim aslında. Seri adı kategoriler veya aylar da olabilir. X değerlerimiz burayı seçeceğim arkadaşlar. Pardon, X değerlerimizi silip etiketler kısmını seçiyorum. Yani arkadaşlar bunların X tarafı 0 olacak. Yani şu X ekseninde 0 nerede bakın, tam olarak bu çizginin üzerinde olduğu için tam olarak şu çizgide, şu çizgiye yeni bir seri eklediğimi düşünün. Seri Y değerleri ama diğerlerinin Y değeriyle aynı olacak. Seviyesiyle aynı olacak. O yüzden seviye kısmını seçip tamama tıklıyorum arkadaşlar ve buraya nokta nokta noktalar eklendi şimdi. Şimdi arkadaşlar bu nokta noktaların üzerine sağ tıklayıp veri etiketleri ekle diyorum. Veri etiketlerinin üzerine iki defa tıklıyorum ve biraz biçimlendireceğim. Etiket seçeneklerinden arkadaşlar Y değerini kaldırıyorum. Hücredeki değerler diyorum ve burada kategorileri seçip tamama tıklıyorum. Ve sola diyorum arkadaşlar. Burada sola ayarını açıyorum ve buraya yaslamış oldum. Şimdi ben bunları peki silecek miyim? Silmeyip saklasam daha iyi arkadaşlar. Etiketlerden gelip eksen yanında değil yok seçeneğini seçip saklıyorum. Buradaki yuvarlakları da saklamak için Şuradaki grafiği de biraz küçültelim şöyle. Yuvarlakları seçelim ve arkadaşlar işaretçiyi işaret seçeneklerinden yok diyeceğiz. Böylece burada bir şey kalmamış olacak. Bir ayar daha yapacağım arkadaşlar. Şimdi burada tabii sakladığımız için y eksenini burada göremiyoruz ama o saklı ama arkada var. O yüzden buradan seçebiliriz. Dikey ekseni seçip arkadaşlar buradaki sekmeden eksen seçenekleri başlığından birincili arkadaşlar 2 değil 1 yapacağım. Çünkü 12 tane ayım var. Çizgim tam olarak buraya denk gelsin istiyorum. Şimdi arkadaki çizgileri biraz, hatta burası seçiliyken buradaki fırça kutusu simgesinden buranın arkadaşlar çizgisini yok yapacağım ve şurayı şöyle yalın hale getirmiş oldum. Buradaki çizgilerin arkadaşlar rengini biraz daha açık renk yapacağım. Şuradaki en açık gri yapacağım. Dikey çizgiler de kalsın istiyorum. Çünkü kullanıcı gözüyle takip etmek isteyebilir yüzdeleri. Fakat açık renkte çok gözümü yormasın istiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar son bir rötuş yapacağım. Buradaki işaretçinin biraz boyutunu arttıracağım. Yerleşik deyip arkadaşlar şöyle 7 yapabiliriz veya 8'e de sanki gider gibi. Yerleşik deyip arkadaşlar şunu da 8 yapıp Dumbbell chart'ımız hazır. İsterseniz grafik başlığı da ekleyebiliriz. Şuradaki grafiği biraz aşağıya alacağız. Sola yaslayalım arkadaşlar ve şöyle bir şey yapacağız. 2022 versus 2023 oran karşılaştırması. Jenerik bırakıyorum arkadaşlar başlığı. İstediğiniz şekilde yazabilirsiniz buraya. Şöyle sola yaslayacağım. Arkadaşlar ben genelde italik 12 ve kalın yapıyorum başlığı. Tabi burada hangisi 2022, hangisi 2023'ü göremiyoruz. Bu yüzden 2022 olanlar arkadaşlar lacivertler 2022. Buradan arkadaşlar rengini lacivert, 2023'ün de rengini arkadaşlar turuncu yapıyorum. Ve gayet güzel bir karşılaştırma grafiği arkadaşlar elde edebiliyoruz. Siz de arkadaşlar bunun gibi karşılaştırma verilerini daha farklılaştırarak sunmak isterseniz sütun grafiği yapmak kolay arkadaşlar. Buraya şunları seçtikten sonra hatta Quick Access'ten de grafikler deyip kümelenmiş sütun diyebiliriz. Bunu herkes yapıyor. Hem bir farklılık ortaya koymak için hem de aslında biz bu grafikte, şuradaki grafikte arkadaşlar çizginin uzunluğu da kullanıcıya sunulduğu için aradaki farkın ne kadar uzun olduğunu da görüyoruz. Burada arkadaşlar aradaki fark şeyle, yani bir çubuk var bir de ikinci çubuk var ama aradaki fark çubuğu ortada yok. Çubukların yüksekliğinden biz aradaki farkı çıkarmaya çalışıyoruz. Ama burada arkadaşlar bence biraz daha net, dediğim gibi danışmanlık şirketleri de bu grafiği daha çok tercih ediyorlar. Örneklerini internetten aratarak dumbbell grafik diye, dumbbell chart diye aratarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.